Anlaşmanıza sevindim Hakan. Tabii tabii, mutlaka gelirim. Sen bana tarihi söyle. Hem çocuğa da moral olur belki. Nilgün'e çok selam. Allah sabırlar versin. Eyvallah, sağ ol.
Amca bak delireceğim ben, kafayı yiyeceğim bak.
Hayırdır Fatih? Ne oldu oğlum?
Kafayı yiyeceğim. Ben bu Asil'i döverim. Bu şirketin ortasında döverim bu adamı.
Hayırdır oğlum, ne oldu yine ya?
<laughs> Geri zekalı ne yapmış biliyor musun amca? Benim masamın üstüne bir hediye paketi içinde oyuncak gemi bırakmış. Oyuncak gemi. Anlıyorsun değil mi demek istediğimi?
Anlıyorum oğlum da ne var bunda ya? Bana da gemi yapmış herif, incelik yapmış.
Ha, bunu o mu yolladı?
Evet.
Bak bu normal maketten bir gemi değil mi? Bana oyuncağı bırakmış amca. Anlamıyorsun. Neden bırakmış sence?
Fatih.
Çocuk muyum ben? Çocuk demek istiyor.
Fatih Allah aşkına yapma lütfen ya. Şaşırtıyorsun beni. Bir de gelip bunu bana şikayet ediyorsun.
Amca hiç kusura bakma. Sen bu adamı tanımadan etmeden ilk icraatına onay vermeseydin biz şu anda bunları yaşamıyor olacaktık.
Ya Fatih sen resmen oğlum bu adama kafayı takmışsın ya. Bu ne kompleks? Yapma Allah aşkına, burası şirket. Bu şekilde yönetemeyiz biz burayı. Çocukluk yapma ne olur.
Çocukluk. Çocukluk öyle mi amca? Peki amca tamam.
Ya Fatih Allah aşkına.
Yok ben duyacağımı duydum amca. Duydum. Duydum.
Vallahi da çocuksun, billahi da çocuksun sen ya. Of.
Amcacığım müsait misin?
Oo çocuklar hoş geldiniz ya. Nursema. Nasılsın Nursema?
İyiyim amca, sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Ne haber abi?
Ne haber Firaz? Buyurun oturun.
Amca ne olursun kusuruma bakma. Yani ben gelmedim ama Kıvılcım Hanım toparlasın diye kendini gelmedim.
Aşk olsun Nursema. Lafı mı olur, biz yabancı mıyız?
Abi, bebiş nasıl? <laughs>
<sighs> Çok şükür iyi. Vallahi çocuklar bu 3 ay ne çektiğimi bir Allah bilir bir ben.
Çok şükür amcacığım, geçti gitti. O zaman biz sizi ziyarete geliriz. Kemal'i çok merak ediyorum.
Ne zaman isterseniz tabii ki.
Ne diyeceğim? Nasıl abi, yıllar sonra yeniden baba olmaya alışabildin mi?
İnsanın kalbini bambaşka bir yere götürüyor. Resmen ruhu değişiyor insanın. Öyle uykusuz kalmakmış, yorulmakmış, bunların hiçbiri aklına gelmiyor. Her şeyin anlamı değişiyor. Onun küçücük bir gülümsemesi resmen dünyayı değiştiriyor. Çok acayip.
Allah inşallah bize de nasip eder.
Amin.
Abi.
Aile dediğin şey aslında bir çocuğun varlığıyla bütünleniyor. O ufaklığın bir gülümsemesi, sana bir bakması, o ev dediğin şeyi yuvaya dönüştürüyor.
Nasıl anlatayım? O masum bebeğin sana bakması kalbinde öyle bir ışık doğuruyor ki. Dertmiş, tasaymış, insanın aklına hiçbir şey gelmiyor.
Biz müsaade isteyelim mi abi?
Müsaade sizin. Sağ olun geldiniz buraya kadar.
Amcacığım hoşça kal. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi.